Merhabalar değerli takipçilerim. Mükemmel bir konuyla karşınıza geldim. Bugünkü konumuz hipertansiyon. Hipertansiyon ve fizik tedavi. Hipertansiyon hastaları ve egzersiz. Hipertansiyon hastalarının egzersiz hayatı bitti mi? Yoksa hayat yeniden başlıyor. Egzersiz yapabilirler mi? Bütün hipertansiyonla ilgili yanlış bilinen tüm gerçekleri bugün anlatacağım. En kapsamlı egzersiz ve hipertansiyon konulu mükemmel bir YouTube videosuyla karşı karşıyayız.
Evet, hemen hemen.
Yerinde duramıyorum ve hemen videoya geçmek istiyorum. Hadi hemen videoya geçelim ve mükemmel bilgilerle sizleri donatalım. Hadi değerli takipçilerim, toplumumuzda yaş ilerledikçe inanılmaz derecede fazla hipertansiyon hastası var. İşte hipertansiyon hastaları egzersiz yapabilir mi? Bakın hemen bu konuyla ilgili cevaplamak istiyorum. Birinci sorumuz, hocam tansiyonum var, ağırlık kaldırabilir miyim? Bana kaldıramayacağım söylendi. Değerli takipçilerim, hipertansiyon hastası olabilirsiniz. Tansiyonunuz yüksek seyrediyor olabilir. Zaten temel sebebi egzersiz, düzenli bir egzersiz hayatınızın olmaması. Tansiyonunuz varsa ağırlık kaldırabilirsiniz. Fakat işte bu noktada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Size uygun egzersizleri yapmanız gerekiyor. Her egzersiz size uygun olmayabilir. Daha çok izometrik egzersizler yapmanız gerekiyor. Tabii ki de çok ağır kaldırmanız doğru değil. Ancak belli ağırlıkları, belli hareketleri, belli bir tekrar bandında ve doğru şekilde yaparsanız ağırlık kaldırmanıza herhangi bir yanlış bir durum yok. Ağırlık kaldırabilirsiniz. Bir problem yok. Egzersiz yapabilirsiniz. Ağırlık egzersizleri de yapabilirsiniz. Ağırlık kaldırmanızda herhangi bir yanlış bir durum yok. Sadece doğru egzersizleri, doğru ağırlıkları doğru şekilde ve doğru zamanda kaldırmanız gerekiyor. İşte bunun için de bizler zaten sizlere söylüyoruz. Bakın şunu yapacaksınız, bu şekilde yapacaksınız, doğru zaman şu şeklinde bizler zaten uyarıyoruz sizleri. Ancak tansiyon hastaları ağırlık kaldıramaz diye bir şey faso fiso. Geldik ikinci. Tansiyon düşürmek için yürüyüş yapmak yeterli. Şimdi nereye gitsem, kiminle konuşsam herkes tansiyon hastaları için tek egzersiz yürüyüş yapmaktan ibaret olduğunu zannediyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle çok doğru da bir yaklaşım değil. Tabii ki de tansiyon hastaları yürüyüş yapmalılar. Özellikle her tansiyon hastası günde yirmi dakika yürüyüş kesinlikle yapmalı. Kalp sağlığı için ve tansiyon değerleri için. Hatta bununla ilgili günde yirmi dakikada sekiz yıl kazanın şeklinde bilgiler veriliyor ve bizler de verdik. Gerçekten her gün yirmi dakika yürüdüğünüz zaman kalp sağlığı için o kadar faydalı bir şey ki ömrünüze sekiz yıl kattığı şeklinde bilgiler verdik. Ancak yeterli mi yürüyüş? Hayır. Yürüyüş yapmanızın yanı sıra bazı izometrik kuvvetlendirme egzersizleri de yapmanız gerekiyor. Bazı kuvvetlendirme egzersizleri de yapmanız gerekiyor. İşte sadece yürüyüşle olmaz. Bazı egzersiz rutininizin de kesinlikle olması gerekiyor değerli takipçilerim. Bu da çok merak edilen bir konu. Evet, aerobik egzersiz yapacaksınız. Evet, yürüyüş yapacaksınız. Ancak bu yürüyüş sadece yürüyüş yeterli değil takipçilerim. Normal bir yürüyüş de istemiyorum ben takipçilerimden. Tansiyon hastalarının birazcık şiddetli yürüyüşler, yüksek yürüyüşler yapmalarını istiyorum ve bunun yanı sıra bazı ufak kuvvetlendirme egzersizleri de ekliyorum değerli takipçilerim. Bu egzersizler neler? Bunları birazdan bahsedeceğim. Belki diğer videolarda da bahsedebilirim. Ancak bunu yorum olarak yazın.
Ben o konuda sizlere yorum olarak da destek verebilirim değerli takipçilerim. Çünkü bu egzersizler biraz kişiye özel egzersizler olduğu için tek bir rutine bağlamayacağım ama bununla ilgili ayrı bir videoda yapacağım, söz veriyorum. Egzersiz sırasında kalp atış hızım artıyor. Bu çok tehlikeli. Hayır değerli takipçilerim, egzersiz sırasında kalp hızınızın artması, tansiyonunuzun biraz yükselmesi o kadar normal bir durum ki. Bakın şimdi ben tansiyonumu ölçtürsem, sonra egzersiz sırasında ölçtüm, egzersiz sırasında tansiyonumun yükselmesi son derece normal ve gerekli bir durumdur ve vücudun doğru çalıştığını gösterir. Dolayısıyla egzersiz sırasında tabii ki de kalp atış hızınız hızlanacak. Tabii ki de verdiğim egzersizlerden sonra biraz tansiyonunuz yükselecek. Bunu biz istiyoruz zaten. İşte gerçekten rutine bağlanması ve tansiyonunuzun düşmesi için belli bir zamana ihtiyaç var ve bu zaman aralığında tansiyonunuzun o egzersiz yaparken yükselmesini biz istiyoruz. Sonra zaman içerisinde bu düşecek ve belli bir rutine bağlanacak ve o rutinde devam edecek değerli takipçilerim. O yüzden bu da sizi korkutmamalı. Egzersizi hemen bırakmamalısınız. Özellikle yeni başladığınız zaman tabii ki de tansiyonunuz birden yükseldiğinde, kalp atış hızınız birden yükseldiğinde korkuyorsunuz. Korkmayacaksınız. Devam edeceksiniz egzersiz yapmaya. Çünkü egzersiz herhangi bir ilaç değil. Vücudunuza hiçbir zararı yok. Sadece fayda getiren bir şeyden bahsediyorum size. Sadece faydası olan bir şeyden bahsediyorum size. Dolayısıyla bu tarz şeylerden kesinlikle korkmayın. Bu da çok normal bir durum. Egzersiz sonrası başım dönüyor, ne yapmalıyım? Değerli takipçilerim, egzersize ilk başladığınız zaman başınızın dönmesi de son derece normal bir durumdur. Başınız dönebilir. Özellikle ilk başladığınız zaman bunlar olacak. Ancak belli bir rutine bağlandığı zaman bunların giderek azaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla tansiyon hastalarımızın, hipertansiyon hastalarımızın egzersiz yapmaktan korkmamaları gerektiğini tekrar söylemek istiyorum. Tansiyon hastaları için yoga ve esneme egzersizlerinin hiçbir faydası yok. En çok bana gelen sorulardan biri. Tansiyon hastasıyım, yoga yapsam ne, yapmasam ne, esneme yapsam ne, yapmasam ne. Değerli takipçilerim, tansiyon hastalarımızın sinirlerinde, kaslarında, damarlarında bir sertlik vardır. Tansiyon sertliği denir buna. İşte yoga ve esneme egzersizleri ki ben kuvvetlendirme egzersizlerinin yanı sıra, aerobik egzersizlerin yanı sıra yoga ve esneme egzersizleri hipertansiyon hastalarımıza kesinlikle yazarım değerli takipçilerim. Kasların gevşemesi sinirlerin gevşemesine sebep olur. Sinirlerin gevşemesiyle birlikte damarlar biraz daha rahat genişler. Damarların fazla genişlemesi de bizlere güzel bir katkı verir değerli takipçilerim. Damardan akan kanın daha geniş bir alandan akmasını sağlar. Tansiyon hastalarımızda esneme egzersizleri de rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yapabilirler. Yapmalıdırlar zaten değerli takipçilerim. Tansiyon hastalarım, hastalığım var, diz ağrım var. Ne yapabilirim? Egzersiz yapmama engel mi? Değerli takipçilerim, hipertansiyonunuz olabilir, boyun fıtığınız olabilir, bel fıtığınız olabilir, diz ağrınız olabilir ki belli bir yaştan sonra bunların olması da kaçınılmaz gibi. Çünkü millet olarak egzersizleri biz terk ettik. Dolayısıyla biz aslında burada izole egzersizlere geçiyoruz. Hipertansiyon rahatsızlığınız varsa, diz ağrınız varsa hipertansiyonla beraber diz problemlerini karmanlaştırıyoruz ve burada bir izole egzersizlerle beraber Aynı zamanda sizin kalp atış seviyenizi hızlandıracak egzersizlere geçiyoruz. Ve hastamızı sürekli kontrol ediyoruz. Egzersiz öncesinde tansiyonunu ölçüyoruz. Egzersiz sonrasında tansiyonunu ölçüyoruz. Ve hastamızı sürekli kontrol altında tutuyoruz. Ve bu kontrol altındaki tutumla beraber hem diz ağrılarında güzel sonuçlar alınabiliyor, hem de değerli takipçilerim belli bir rutinde bu egzersizleri yaparsanız, benim sözümü dinlerseniz hiçbir ilaç kullanmadan, hiçbir yan etki olmadan tansiyonunuzun sadece egzersizle e, azaldığını göreceksiniz. Ama bakın çok dikkatli dinleyin beni. Bu süreç içerisinde bazı tansiyon ilaçlarınızı kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Ben tansiyon ilaçlarınızı bırakın demiyorum size değerli takipçilerim. Ama hayatınıza bu egzersizleri yerleştirmeniz gerekiyor. Bu egzersizler olmadan olmaz. Egzersizler olmadan hep bir yarım kalacaktır. Tansiyon tedavisi için de böyle, yüksek kolesterol tedavisi için böyle, karaciğer yağlanması için de böyle, değerli takipçilerim şeker hastaları için de böyle. Egzersiz yapmanız lazım. Yaradan bu şekilde yaratmış vücudu değerli takipçilerim. Dolayısıyla kesinlikle hipertansiyon hastalarımızın da bir egzersiz rutinleri olmalı. Bu demek değil ki ilaçlarınızı atmayın. Hayır. Ama bunları düzenli kullandığınızda gerçekten tansiyonunuzun beklediğiniz seviyenin de altına düştüğünü ve rahat hareket ettiğinizi, daha rahat nefes aldığınızı göreceksiniz. Daha az tansiyonunuzun çıktığınızı göreceksiniz. Daha mutlu olacaksınız. Bakın ben bunlarla ilgili sizlere güzel bir e, bilgilendirme videosu çektim. Sizlerden istediğim de değerli takipçilerim bu videonun altına yorum olarak merak ettiklerinizi yazmanız. Sizlere özel dediğim gibi hipertansiyon hastaları ile özel değerli takipçilerim ayrı bir egzersiz videosu da çekeceğim. Burada bazı doğru bilinen yanlışlara değindik. Ve bu yanlışları birazcık e, cevaplandırmaya çalıştım. Bu yanlışları çözmeye çalıştım değerli takipçilerim. Bu e, yanlış bilinen hurafelere, doğru bilinen daha doğrusu hurafelerin hepsini silmeye çalıştım. Dolayısıyla bununla ilgili de e, güzel benzersiz bir video çektik. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki fizik tedavi hayata anlam katar. Ne rahatsızlığı olursanız olun, Yaradan bu bedeni hareket edilebilir şekilde yaratmış. Dolayısıyla bizler de vücudumuza basit hareketler yaparak, egzersizler yaparak fizik tedaviyi hayatımıza entegre ederek daha sağlıklı bir hale gelebiliriz. Hem de ücretsiz ve kolay bir şekilde. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Fizyoterapist Cüneyt ailesine katılmayı unutmayın. Hipertansiyon tanıdığına gönder.